Aaron Rodgers bu hafta bir conference call verdi. Anladığım kadarıyla otuz sekiz dakikalık e, conference call'u ben dinledim. Yani katıldım değil, <laughs> dinledim. Anladığım kadarıyla basından insanları sorularını yanıtlamış. Çünkü bayağı sen, senli benli arkadaş canlısı konuşuyordu insanlarla.
Evet.
Sen de ilk başını dinledin. Büyük bir bölümünde okudun.
Ama tama- tamamını okudum. Tamamını okudum. Şey yaptım.
Tamamını okudun.
Din, evet.
Şimdi bir kere buradan Aaron Rodgers'a ilk iki soruyu soran arkadaşları kınıyorum. Herkesin merak ettiği olay Jordan Love olayıdır. İlk iki soru işte nasıl gidiyor <laughs> hayat? İşte güvende misin falan filan muhabbet yapıyorlar adama.
Ya bir hoş beş yapmasınlar mı? N- İyi misin, hoş musun kardeş sormasınlar mı yani?
Ya şimdi orada herkesin bir soru hakkı var. Sen gidip o soruyla mı geçirirsin zamanını?
Evet, olabilir.
Yani
Belki de öyle kolay soranlardan ilk önce soru alıyordur.
ama soruları Rodgers almıyordu galiba. Bir kere Rodgers neden e, conference call yapıyor ben onu anlamadım. Yani telekonferans yapıyor.
Yani o o şey
Çık görüntülü açsana kamerayı. Gizli saklı mı var?
abi o şeyden olabilir yani adamın e, valla o sırada özel hayatı ne yapıyordur onu ben bilemem de e,
Millet bornozla N F L draftına çıkıyor artık.
ya o, o konferans call'u vermek zorunda olabilir. Çünkü oyuncuların ve koçların e, N F L yani ligle yaptıkları, takımların ligle yaptığı sözleşmeler ve bunun yansıması olarak o oyuncularla yapılan sözleşmelerin içinde bir takım medya sorumlulukları var. Yani e, işte basın toplantısına e, çıkma zorunluluğu, efendim işte e, yayın kuruluşuyla e, bir gün önceden Tony Romo ile işte toplantı yapma zorunluluğu gibi bu tip şeyler var. Bu da onlardan biri olabilir. İşte off season'da iki haftada bir en az bir tane conference call yapmak zorundasın. Olabilir.
Olabilir. Bir de yerel kuruluşlarda da bazen takımların anlaşmaları oluyor. Hatırlarsın Tom Brady'nin mesela bir Boston'da bir radyo programına katılıyordu adam. Her hafta katılıyor.
Evet.
Yani gündemi yorumluyor falan. Sonra bu Tom versus. Time belgeseli çıktıktan sonra oradaki yorumculardan biri Tom Brady'nin kızı için çok sinir bozucu bir kızı varmış demişti. Bunun üzerine Tom Brady bir telefonu açıp ağzına geleni <laughs> tabii söylememişti de yani siz demişti ne kadar sahtekar adammışsınız demişti.
Eyvahlar olsun.
Ben bedavaya geliyorum, her hafta gündemi yorumluyorum. Sizin şovunuza iyilik yapıyorum. Benim kızım hakkında böyle bir şey söylüyorsunuz. altı yedi yaşındaki kızım hakkında demişti. Bir daha da gelmem vesaire demişti. Sonra o adamı da kovmuşlar da Tom Brady de bir daha çıkmamıştı o kanala. Neyse. E, geri dönelim. Aaron Rodgers'a çok önemli sorular sordular tabii. Herkesin merak ettiği Jordan Love geldi. Ne yapacaksın? Ve işte Packers'ın wide receiver draft etmemesi, kadrodaki durumu nasıl hissediyorsun vesaire dediler. Burada bence en önemli konuşulması gereken konu Rodgers'ın çıkıp açık açık ben çok büyük ihtimalle başka bir takımda kariyerimi bitireceğim dedi.
Dedi.
Yani Packers'ta oynamayacağım dedi ve bunu söylerken de hani, hani kibarlık yapıp söylüyorum muhabbeti değil. Direkt Dobra dobra söyledi. Bunu kimseden duymazdın herhalde, değil mi? Tom Brady de biliyormuş ama hiç söylememişti mesela geçen sezon.
Abi şöyle oldu. Tom Brady'nin ikisi sözleşmeyle alakası bir şeydi. Rodgers'ın ikisi birazcık şöyle. Şimdi Jordan, Jordan Love'ı draft ediyorsun. Adamın dört sene sonra sözleşmesi işte e, uzayabilir. İşte beş sene oynayabilir. Ama Rodgers'ın dediği şu: ben kırkları yaşlarımın ortalarına kadar falan oynamak istiyorum gibi bir tabiri var. Bu lafıyla Jordan Love'ın draft edilmesini bir araya gelince yani Green Bay'de bitme ihtimalim oldukça azaldı demeye getiriyor. Haklı. Yani rakamlar ortada.
Hı hı.
Yani adam yani Rodgers'ın işte dört sene daha sözleşmesi var. Ondan sonra Jordan Love'la devam etmek isteyebilirler. Bu bir gerçek artık. Green Bay taraftarlarının bununla yüzleşmesi gerekiyor.
Ama Rodgers'ın dediği de şu: ben kırklı yaşlarımın ortalarına kadar oynamak istiyorum diyor. Yani kırk beş anlıyoruz buradan, değil mi?
Evet, kırk beş desen.
kırk beşte şimdi Rodgers da şu an otuz yedi yaşında.
Evet.
Bayağı bir oynayacak daha. beş sene daha oynayacak. Pardon, sekiz sene daha oynayacak.
Evet, niyeti o yönde.
Niyeti o yönde. Tom Brady kırk beş demişti. kırk üçe geldi. iki sene daha oynayacak. Ama yani Rodgers işi biraz inada bindirmiş gibi o konuda. Yani ben üst düzey oynayıp şampiyonluklar kazanacağım falan diyebilirdi. Önümüzdeki sene, önümüzdeki iki sene yüzük almak istiyorum diyebilirdi. O biraz ilginç geliyor bana şimdi. Zaten bu adam burada. Ben başka bir takıma gideceğim moduna şimdiden girmesi garip geldi Rodgers'ın. Ama öteki taraftan da çıkıp doğru yüreklilikle bunu söylemesi de yani helal olsun dedirten bir hareket.
Katılıyorum ben de. Adam zaten kimseye eyvallah yok. Adam ne, ne olduğunu herkes biliyor. Çıktı, açıkça söyledi. Katılıyorum ben de yani. Eğer evet.
Yani sanki bir ilişkiler zayıflamış gibi, değil mi? Hissediyor, öyle, öyle bir hissiyatın var mı? Mesela Matt LaFleur'la bir kavga ettiğinde gidebilir şu anda gibi hissediyorum ben.
Yani şöyle söyleyeyim, bu adamın e, işte Ted Thompson ve Mike McCarthy ile on yılın üstünde e, çalışmışlığı var. E, tabii ki de Matt LaFleur ve şeyle o kadar yok.
Hı.
Brian Gutekunst ve Matt LaFleur'la. Üstelik de Brian Gutekunst'un yaptığı hareketleri çok e, sevmiyordu. Yani e, Ted Thompson bir sürü adamı draft'tan getirip draft'tan develop yapmaya çalışıyor. E, ama işte Jordy Nelson'la Randall Cobb'i dev paralarla dörder sene daha oynatabiliyordu. LaFleur şey e, Brian Gutekunst buna receiver draft etmiyor. Defansa pahalı e, şeyler oluyor, adamlar oluyor. Yani birazcık daha hayal kırıklığı yaşıyor. Ama adamın da, de, evet.
Ya onu lafını böyle dinlerken o kadar sinirim bozuldu ki adama elli saat işte Allen Lazard övmek zorunda kaldı.
Evet.
Sanki, sanki böyle geleceğin süperstarı olacak ya Lazard. Tamam, geçen sene birkaç maç iyi oynadı sonuna doğru da ya baktığında adam dört yüz küsur yard, üç touchdown pası tutmuş bir receiver yani. Sanki böyle Julio Jones olacak ya da öyle bir potansiyel gösterdi.
Ama Rodgers adam olmadığı için onu övmeye başlıyorlar. Devin Funchess transferini çok güzel bir transfer gibi. Hani destek oluyor. Hep denir ya Rodgers'a takım arkadaşlarıyla işte arası.
Hı hı.
Yani tamam kötü oldukları da vardır da işte yok suçlar böyle takım arkadaşına. Bir tane adamın şey açıklaması olmuştu hatırlarsın. Genç receiver'lar daha iyi oynamalı diye bir açıklama yapmıştı.
Evet evet evet.
O çok fena üstüne yapıştı Rodgers'ın.
Abi o konuda da haksızlık oldu adama. Çünkü şey yani adam kendisine responsibility, bir sorumluluk yüklüyor ve bunu e, accountability, güzel Türkçemiz. Yani e, yaptıklarını sorguluyor. Kendim iyi oynuyor muyum diye başta kendini sorguluyor ama yani takımın da bir lideri olarak, özellikle offense takımının da hücumun kaptanı olarak çıkıp da yani receiver'lar da biraz iyi oynasın arkadaş demesi çok mantıklı bir şey. Çıkıp da şey demiyor yani. Kendim atıp kendimi tutayım kardeşim, bu ne ya?
Yani şimdi e, şimdi bence demesi yanlıştı Rodgers'ın onu.
Bunu demiyor.
Ama bir defa dedi adam, anladın mı? Çok uzun bir kariyerden bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu adam bunu kalkıp iki bin sekizde demedi, iki bin dokuzda demedi, iki bin onda demedi, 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 demedi. iki bin on altıda bir dedi. Hayda. <laughs> Yani.
Evet. Biraz ayda oldu orası.
Ya bir kere dersin, eleştirirsin. Şimdi yani Aaron Rodgers'ın liderlik yönü kötü falan filan demek tamam, hani ne bileyim bir Tom Brady liderliği yoktur belki adamda. Tim Tebow gibi konuşmalar, insanları gaza getiren şeyler yapmıyordur ama liderlik yönü kötü demek bence yanlış. Anladın mı? Brees'e de yani Brees de böyle gösteriyor ya maçlar maçlardan önce bütün takımı gaza getiriyor, dans ettiriyor falan filan böyle huddle'la.
Evet.
Hani
Jameis Winston, Huddle, evet.
<laughs> Jameis Winston vesaire. Neyse yani hani e, baktığında Rodgers bence olgun konuştu ama birazcık o şeyin hani kafada Packers'ı bitirme sinyali demeyelim de böyle el böyle sinyal koluna gider gibi olabilir. O açıdan tabii burada suç Rodgers'ın değil yani. Çıkıp gayet sakin konuşması bile büyük bir olgunluk göstergesi.
Ya ben bunu ben bunu negatif bir konuşma olarak görüyorum. Kimse suç almaya gerek yok. Yani yönetimin yaptığı, işte bu adam kırk yaşına geldiğinde sözleşmesi bitecek. Ee, elimizde bir tane hazır Q B olma ihtimalini değerlendirelim. Öyle, özellikle kucağımıza düştü. Yani en azından kendi boardlarına göre.
Ha, öyle düşünüyorum.
Heh, bunu düşünmeleri çok mantıklı. Rodgers'ın da ya ben kırk beşime kadar oynayacaktım ama e, işte ben kırk yaşıma geldiğimde bu adamın dördüncü yılı olmuş olacak. Demek ki oynamama ihtimalim var diyor ve söylüyor. Yani ben bunu şey olarak negatif bir e, toplantı olarak görmüyorum.
Ya ben bunu dinleyince Packers yönetimine ya dedim şu adamı getirdiğiniz hale bakın. Çok daha farklı bir şeyler konuşuyor. Şampiyonluk konuşuyor olabilirdi Aaron Rodgers.
Evet.
Ama hiç Super Bowl demedi mesela.
Ya,
Niye demedi? Çünkü draftta yapılan tercihlerden dolayı. Bu arada Jordan Love'a yönelik de hani olumsuz bir şey söylemedi. Onun suçu değil dedi. <laughs> Buraya draft edilmek kendi draft edileceği yeri seçmiyor dedi.
hı hı.
Ee, işte iyi anlaşacağımızı düşünüyorum dedi.
Abi Jordan Love üzülmüştür diye düşünüyorum bence. Çünkü e, tam Rodgers üç sene bekleyip de ondan sonra güzel bir kariyer yaptı. Yüzük taktı, M V P oldu iki kere falan ama ya kim ister ki yani e, bu adam bırakmayacağım oynayacağım diyor abi dört sene daha. Yani.
Yapacak bir şey yok yani. Baktığında yani bence çok üzüleceğini sanmıyorum. Yani baksana sakatlık olmayacak. Gerçi Rodgers <laughs> hatırlarsın Brett Favre'ın yedeğiyken sakatlanıyordu yani idmanda falan.
Tabii ama yedekten sakatlanıyordu bir kere de. Ayağı kırılmıştı hatırla son maçta.
<laughs> O yüzden zaten biz tedirgindik arkadaşlar Hilmi ile Rodgers gelecekler ne yapacak falan diye.
<laughs> Saçma sapan. Ha bir de Brett Favre'dan şımarmışız. Herif hiç sakatlanmıyordu.
Yani Brett Favre konusunda da hani o kadar da benzer bir durum yok. Hani anlıyorum benzerlik görenleri. Ben de görüyorum da dedi. Yani Brett Favre'ın durumu farklıydı, emeklilik konuları vesaire dedi.
Evet, Brett Favre çünkü oynayacağım mı oynamayacağım her sene bak bu adamın emekli olup da ondan sonra geri dönme ayakları yaptığından her sene e, bir sene daha ya hatırla her yaz dönecek mi dönmeyecek mi onu şey yapıyorduk, konuşuyorduk biz daha Rodgers yokken.
Arkadaşlar Hilmi'nin N F L T R nokta com'da Brett Favre veda yazısı var. O yazıdan sonra adam dört sene daha <laughs> beş sene daha oynadı.
Hayret bir şey arkadaş. Ya çünkü adam hakikaten her sene oynayacak mı oynamayacak mı veda edecek mi?
<laughs>
Ama o aralarda Q B'ler e, Tom Brady tarafın yani e, biyoniklik yoktu o aralar. Hakikaten kırkların sonlarına yaklaştın mıydı emekli olabiliyordun. Şimdi yeni yeni pişmiş gibi oluyorsun.
Ne kötü demek o. O, otuz beş oldun mu emekli oluyordun yani otuz beş otuz altıda.
He.
Jay Cutler gibi. Nasıl adam düzeni bozmadı, bir <laughs> şeyi devam ettirdi geleneği. Bastı, emekli oldu. Yani Rodgers diyor ki bende öyle bir durum yok diyor. O yüzden Rodgers şaşırmış. Ben diyor draft günü diyor çok güzel başlamıştı diyor. A J Hawk, Pat, Pat McAfee ve Pat McAfee'nin işte boylu işte arkadaşlarıyla beraber draftın başını takip ettik diyor telefonla.
Evet.
Sonra diyor şaşırdım diyor. <laughs> Adama söylememişler. Hani bayağı bir konuşuldu ya haberi var mıydı yok muydu falan diye. Ben de draftta televizyondan öğrendim dedi. Herhalde küfrü basmıştır değil mi onu görünce? Sence ne yapmıştır?
Abi yani herhalde bir tepki vermiştir ama o ya uf.
Çünkü ilk başta şaşırdım diyor yani hani. <laughs> Demek ki küfür etmiştir yani.
Abi bu adamın yanında seyrettiği kim varsa illa birisiyle seyrediyor. Kız arkadaşıyla şununla bununla birisiyle seyrediyor olma ihtimali var. O anı bir ha.
Bak bir kere o bir şey söyleyeceğim. Eğer kız arkadaşıyla falan seyrediyorsa yanındakilerine bayağı bir terbiyesizlik yapmış. Çünkü ilk on beş sırayı Pat McAfee'lerin şovuna bağlanarak şey yaptı. Düşünsene ben sana misafirliğe geliyorum, draft izleyeceğiz diye. İlk on beş sırayı yani ilk kırk beş dakika bir saat telefonda konuşuyorsun.
Evet.
Olacak iş mi? <laughs>
Aa, hey gidi hey işte. Bu işler böyle Kaan'cığım. Yarın bir gün benim yerime e, birbirimizin yerine şey yapabiliriz.
Evet. Ha.
Adam draft edebiliriz.
Adam draft. Arkada <laughs> ne yapsın? Off-season podcast'ı mı yapsın adam?
<laughs>
<laughs> Sezon içinde. Neyse Rodgers'ın açıklamalar bu yöndeydi. Herhangi bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum dedi Jordan Love'la.
Onun dışında bir de dedik, dedik işte off season bizim için çok büyük bir problem olmaz. Hani bir şekilde zaten internetle internetle bir araya geliyoruz dedi. Daha önce lockout sezonunda böyle bir durum söz konusu değildi dedi. Green Bay açısından bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum dedi. Allen Lazard da canavar bir adam olacak diyerek bitirdi.
Ya o konuda birazcık e, düşünceleri var. Çünkü adamı tamamen de boş bırakmadılar. Çünkü hem Marquez Valdes-Scantling hem Allen Lazard böyle sakatlıktan veya rookie'likten gelmiş sıkıntılar olan adamlardı. Onların hepsinden iyi olmasını bekliyorlar. Solid bir tane de possession tarzı e, cüsseli bir tane free agent yakaladılar oraya. Tabii ki de e, milletin receiver içinde yüzdüğü bir draftta böyle pencereden bakması yakışmadı Rodgers'a ama <laughs> pencereye burnunu dayamış böyle.
Artık, <laughs> artık yapacak bir şey yok.
<laughs>
Neyse. Rodgers'a bu şekildeydi.